Size bir müjdem var ve bu çok hoşunuza gidecek bir müjde. Müjdenin ne olduğunu merak ettiniz değil mi? Size cenneti müjdeliyorum. Üstelik oraya girmek için para ödemenize gerek yok. Her şey cennetin sahibine ait. Ev, yemek, içecek, gezme, ne istersen iste, her şey cennetin sahibine ait. Çok güzel değil mi? Ha evet, oraya girmek için para ödemene gerek yok ama oraya girmek için Allah'ın şartlarını kabul etmen gerekiyor. Şartlara gelince, çok zor olan şartlar değil. Namaz kıl, oruç tut, zekat ver, imkanın varsa hacca git. Ha illa diyorsun ki oradaki evin bahçeli, güzel, büyük olsun diyorsan artık gücüne göre nafile sünnetleri yap. İnsanlara karşı iyi, salih adam ol. Tabi ibadet ederken kimin için ettiğini de unutma. Ha önemli nokta da burası. İbadet ederken cenneti düşünme. O zaten sana verilecek. Allah'ın rızasını düşün. Öyle ibadet et. Burası dünya. Burası sefa çekme yeri değil. Burası imtihan dünyası. Ne olacak biraz zorluk çek, 20 mi, 50 mi, 60 mı, 70 sene mi yaşayacaksın? Ondan sonra artık cefa çekmek yok. Artık sefa çekme zamanı gelecek. Zaman demişken artık zaman da yok. Bir düşünsene ebedi olmayı. İnsanın kafası düşünemez böyle bir şeyi. Düşünsene son yok, ölüm yok, ayrılmak yok. Her istediğin var. Allahu Teala'yı güneşi gördüğün gibi görüyorsun. Bir düşünsene ne kadar güzel. En önemlisi hayal kurmak yok. Zaten orası hayaller diyarı. Eğer sen ya ben ömrüm boyunca caminin yolunu bilmedim, Allah'ın yoluna gitmedim, peygamberin izinden gitmedim, namaz kılmadım, günah bataklarında battım diyorsan, eğer ki böyle bir soru işareti kafanda varsa sakın dert etme. Allah Azze ve Celle diyor ki, ne olursan ol, yeter ki gel affedeyim. Allah doğruyu söyledi. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.